Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Minecraft Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ben ee, şey çektim. on beş dakikadan fazla uzun sürdü. O yüzden onu eklemedim. Ee, ekledim mi? Yok, eklemedim. Ekleyemedim daha doğrusu. Yoksa e, ikinci bölümde devam edecektik. Birinci bölüm şimdi e, ben orada bir seed bulmuştum. E, aynı seed yazacağım. E, YouTube YouTube Survivor. E, arkadaşlar texture pack'li kullanacağım. E, istemezseniz kullanmam. E, bazen derseniz de bazen kullanırım. E, arkadaşımın ismini koymuştum galiba. Kerem. Yok. Kerem. E, arkadaşımın soyadı neydi? Ha, Hunsoy. Sonra bir daha koymuştum. Kerem. Kerem. Yok. Öyle değil. Kerem Hunsoy. Kerem Hunsoy, Kerem Hunsoy. Tamam. Şimdi ee, tamamdır. Böyle devam edelim. Şimdi doğduğumuz yer doğru mu? Aynen. Böyle kömürlerimiz var. Bir ağaç keselim. Şu benim ekran beyazlamış. Siz fark ediyor musunuz bilmiyorum ama hiç oynayamıyorum ya. Vurdum vurdum kırdım. Bilgisayarda da video gelecek arkadaşlar. Ee, bir ayarlayacağım ben onu. Ses de gelmeyebilir ama. Şimdi bir odun keseceğiz diye buraya geldik. Bize aferin zaten. Ee, şimdi böyle gidelim. Yandık zaten. Acaba nasıl çıkacağız? Hayır böyle iş ben. Amına. Bu kadar cahillik olur mu ya? Yalnız al. Al işte. Al üf. Al. Üf. Al işte. Ne oldu? Kaçam ya. Gel hadi bakalım bununla uğraş. Ee, çıkamıyorum. Bir çıksana şuradan. Hadi. Hadi. Oley. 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 Şimdi. Tamam.
Şöyle şuradan kaç tane? Beş tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir çubuk çubuk buton değil lan çubuk. Bir tane yapalım. Crafting table değil bu. Crafting table burada. Crafting table'ı koyduk mu? Bir tane balta değil de kazma yaptık mı? Tamamdır bu iş. Şimdi şuradan atladık mı? Sonra öldük mü? İşte budur. Acaba buradan şimdi nasıl çıkacağım, o da var. Crafting table'ı unuttuk. Hay buraya. Şöyle bir tane şu demirleri alalım. Abi hiçbir şey göremiyorum ya. Öyle böyle öyle böyle değil. Ya uf! Göremeyince ne boku kalıyor. Kısa yapacağım bence bu video. Gerekir tabii. Cobblestone'ları koy koy çıkalım. Bunları koy. Tahtaları yani. Uf Allah'ım ya. Abi. Abi abi. Ay yeter. Sabır ya. Şükür. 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 Toplayalım bu kömürleri de. Ya böyle beyaz gözüküyorsa sizde de özür dilerim. Bir saniye. İnşallah düşmemiştir. Abi neredeyim ya?
Küfür etsem yanlış mı? Ben gidiyorum. Ay amına. Sinirlendim ya. Böyle tabletin anasını babasını var ya. Gidiyorum ben ya. Üf. Bana ne? Taştan bir sürü taş var. Of Allah'ım ya. Böyle bembeyaz gözüküyor. Hiçbir şey göremiyorum ya. O gün ne güzel çekiyordum. Böyle bok gibi tabletim var işte arkadaşlar. Böyle alakasız böyle bok gibi bir tane tabletim var. Ha, bok gibi diyorum. Cık. Ya sabır ya havle vela ya. De, karaya ulaşma. Bak bak ya. Bunlar çakıl kesin. Çünkü o gün kesin korktum ne oldu. Belli değildi ya. Hay aman nerelere giriyorsun ya sen? Ya kaç şuradan ya. Şurada köy vardı görmüştüm gezerken. O ne amına? Ya bu ne yavşak oyun çıktı ya. Ne yavşak çıktı ya. Ne yavşak bir oyun çıktı ya. Ne koyacağım ya. Küfür ediyorsun. Boş boşuna küfür ettiriyor amık veledi ya. Hay! Öf! Vallahi sinirlendim. Katil olacağım. Kaç ya köyüne git ya. Uğraşma ya. Aklı sıra taşta toplandık. Ay be. Şu bir tane ev kırarız. Çok güzel burası. Çok güzel. Burası olmaz. Burası olur.
Şöyle bembeyaz seksi görünümünü kaldırsam ben de seksi oynasam. Vallahi sinirlendim, bu video çok kötü oldu. Kısa yapacağım ya. Bir saat diye düşünüyordum. Aa, köylere bak. Köyler çok değişik. Değişik değişik olmasına da biz yatak bulamadık. Abi amına koyayım böyle tableti. Ya bir daha oynamayacağım ya. Uf ya. Ben şu çatıya çıkayım ya. Yemesinler. Amına koyayım. Ya böyle bir daha video çekersen böyle böyle tabletim böyleyken. Benim anamı doğacağına pişman etsinler. Şurada var. Başka. E arkadaşlar yapacak bir şey yok yani, ben video dışında bunu düzeltirim. Böyle bok görünümüyle oynanmaz bu oyun. E, ben tam video dışında hallederim onu. Siz rahat olun. E, kendinize iyi bakın. Hayır, kendinize iyi bakmayın bir dakika. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, görüşürüz. Abone olmayı ve like at, like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.